Galatasaray'ın yıldızının transferini resmen duyurduklarını. Şoktayız.
Ayrıntılar birazdan.
Futbol dünyası yine hareketli. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu için uzun süredir transfer iddiaları vardı ve şimdi resmi açıklama geldi. beIN Sports'un haberine göre Galatasaray'ın öne çıkan ismi başka bir kulübe transfer oluyor. Taraftarlar bu habere hem şaşkın hem de heyecanlı. Transferin detayları da yavaş yavaş netleşmeye başladı. Oyuncunun yeni kulübü, sözleşme şartları, bonservis bedeliyle ilgili bilgiler önümüzdeki günlerde açıklanacak. Peki, bu transfer Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Yeni sezonda takımın planları tamamen değişebilir. Sizce bu ayrılık doğru bir karar mı, yoksa takım büyük bir kayıp mı yaşayacak? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla transfer haberi için takipte kalın. Bizden ayrılmayın. Bir sonraki sıcak gelişmede görüşmek üzere.